Doğacağız yarın sabah. Zaten bugün de çok güneşliydi hava. Yolun ışığını almış yaptık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum sevgili dostlar.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sevgili dostlar, hiçbir başarı tek başına gelmez. Bu başarıda gençlik kollarından alın, kadın kollarımıza kadar her bireyin mutlaka bir katkısı vardır. Duvar yapıyorken nasıl büyük taş kullanıyorsa, altına da kıytık dediğimiz küçük taşlar kullanılıyorsa, ama herkesin katkısı var. Ben herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, sevgili dostlar, inanın omuzumuza büyük bir yük yüklendik. Gerze gibi 16 bin nüfuslu bir ilçenin bana yükünü verdiniz. Şehri emin yaptınız, şehri emin. Şehri eminin ne olduğunu anlatmak istemiyorum. Emin kelimesinden anlarsınız zaten. Onun için sevgili dostlarım, bundan böyle tüm Gerze'nin ihtiyaçlarını mahalle mahalle komisyonlar kurup tespit edeceğiz. Onları hep birlikte gidereceğiz. Dostlarım, hava bozuk. Ben fazla konuşmayı sevmem. Ben eylemi severim, eylemi. Ben onarmayı severim, çalışmayı severim. Zaten arkadaşlarımla bu kısa bir sürede çalmadığımız kapı kalmadı. Her kapıda güzel karşılandık. Her kapıyı açan bacım, anam, ablam gözlerinden okuduk bize oy vereceğini. Her çıktığımızda dedim bak bu göz bize oy verecek dedim. Ve aynısı oldu.
Hayallerim
Arkadaşlar önce bir şeye inanacaksınız. Biz bunu yaparız dersen yaparsın. Siz çıkın aha oraya.
Doğru yolu AK Parti benim. Ele gelsin olup olup.
Evet dostlar. Yine kendimi biraz anlatayım. Demek bunda bir şey var, alıcı bırakılmıyor. Evet, ben Çeçe köyündenim. Horasan'dan kalkıp Çeçe'ye yerleşmiş olan Çeçe Sultan Hazretleri'nin topraklarında yaşayan bir ailenin çocuğuyum. Tek tek anlatmak istemiyorum. İşte demek ki çalışılırsa, birlik beraberlik olursa yapılmayacak bir iş yoktur.
İlkokulu Çeçe'de, ortaokulu Gerze'de, liseyi ve yüksekokulu Sinop'ta bitirdim. Onun içindir ki Sinop'a, Sinop'un ilçelerine, yetiştiğim köyüme, ilçeme, çevreme, yani yakın çevre derken tüm köylerime, Dikmen'in en uzak köyünden al, Gerze'nin en uzak köyüne kadar hepsine borcumuz var. Bu borcu ödemek için bu işe girdik. Asla, asla zengin olmak için buraya girmedik arkadaşlar. Eşim öğretmen. Ben de öğretmenim. 2 tane oğlum var. Eşimin 40. yılı. Tam 40 yıldan beri çalışıyor. Ben de 27 yıl çalıştım. Bu çalışma esnasında 2 tane dairem, bir tane Samsun'da dairem, eşimin de bir tane Sinop dairesi var. Bir tane arabam var, 24 bin lira Ziraat Bankası'na borcum var. Yine söylüyorum. Mutlaka bunun üstünde 5 sene sonra benim bir şeyim artıyorsa yine açıklayacağım bunu arkadaşlar buradan. Cevap vermek istemiyordum ama meydan konuşmasına birileri demişler ki onun 15'te var, 20'de vardır. Ben alın terimle kazanırsam 150 dairem de olsun benim. Arkadaşlar hiç bu işte sürtüşmek istemiyorum. Gerze bizim, cenaze bizim, canlısı bizim. Onun için bundan böyle yarından itibaren Sinop'ta, ilçelerinde, yani yakın çevrede Gerze'de yaşayan hep kardeşlerimiz bizim kardeşlerimiz. Ben, sen, o yok, biz varız. Herkes işine belediyede devam edecek. Dediler 40 kişi gidecek. O 40 kişi yalanını çıkaran yarın nasıl bakacak acaba bizim yüzümüze? Nasıl bakacak? Bu yalanı çıkaranı biz biliyoruz. Ama ne diyeceksin kardeşim? Benim belki akrabamın akrabasının akrabası, tavşanın suyunun suyusu gibi yani. Ya ne diyeceksin şimdi ya? Niye konuşuyorsun bunu? Bunun böyle olacağını ben biliyordum. Sen bilemedin mi?
Yazık, yazık. Onun için diyorum ki hiç kimseyi kırmamak lazım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğlenceniz devam etsin diyorum. Saygılar duyuyorum, sunuyorum. Var olun, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Değerli yol arkadaşlarım, ben sizlerin huzurunda daha doğrusu biraz heyecandan artık ne konuşacağımızı da bilemiyoruz. Bizde çok emeği olan arkadaşlarımıza, benim ilçe başkanlığım olduğum günden bu zamana kadar her şekliyle bizlere destek veren Fatih abi, Gerze'nin Sesi Fatih Uysal ve ekibine tekrar bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Abicim buyurun. Ercan kardeşim, Hakan kardeşim buyurun.